Merhaba arkadaşlar. Haberdar Ol kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Güzel oyuncu son paylaşımıyla Instagram'da adeta salladı. Dekolteli kırmızı kıyafeti ve kot şortuyla arkadaşlarıyla eğlenceye giden Erçel farklı tarzıyla dikkat çekti. Arkadaşlarına pozlar veren Erçel o kareleri Instagram'da paylaştı. Instagram'da 24 milyona yakın takipçisi olan Erçel'in pozlarını dakikalar içinde yüz binlerce beğeni geldi. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.